İstanbul'un hızla gelişmekte olan bölgesi Başakşehir'in yeni merkezi olacak OYAKKENT projesi hayata geçiyor. Önemli ulaşım akslarına ve sosyal donatılara yakınlığı sayesinde şehrin her yerine kolay ulaşım imkanı sunan OYAKKENT Silüet projesi, öne çıkan mimarisiyle İstanbul'un modern silüeti olmaya hazırlanıyor. Sürdürülebilir, enerji verimli ve doğaya saygılı yaklaşımı sayesinde çevresine değer katan ve tüm kente ilham veren proje, konforlu, modern ve erişilebilir bir yaşam sunuyor. Projenin kalbinde yer alan meydan tasarımı sayesinde evinizden uzaklaşmadan cadde mağazalarıyla ihtiyaçlarınızı kolayca karşılayacaksınız. Alışveriş yapmanın keyfini çıkarıp sizler için tasarlanan restoran ve kafelerde sevdiklerinizle hoşça vakit geçireceksiniz. Sağlıklı bir yaşam için gerekli olan tüm spor aktivitelerini sağlayan sosyal tesis ve wellness alanları, yemyeşil parkurda yürüyüş yapacağınız, çocuklarınız, aileniz ve arkadaşlarınızla ağaçların gölgesinde nefes alıp kahvenizi yudumlayacağınız, keyifli zamanlar için özenle tasarlanmış peyzaj alanları kapınızın önünde sizleri bekliyor. 2+1 rezidanslar, ferah mekanları ve geniş balkonlarıyla yaşayanlara esnek ve konforlu bir hayatın kapılarını açıyor. İstanbul'un yeni merkezinde modern şehir hayatını yaşamak isteyen ailelere özel tasarlanan 3+1, 4+1 ve penthouse rezidans daireleriyle şık ve zarif bir hayatın parçası olmaya hazırlanın. Prestij ve mükemmeliyet arayanlara özel olarak tasarlanan ve premium yaşam kalitesi sunan geniş konak bloklarıyla 3+1, 4+1, 5+1 ve 6+1 daire seçenekleri sunuluyor. OYAKKENT Silüet'te geniş bahçe ve teraslarıyla doğayı yakından keşfedeceğiniz villalarda konforlu bir yaşamın tadını çıkarın. OYAKKENT Silüet. Hayallerinizle buluşmaya hazır mısınız?